Değerli izleyicilerimiz, Yunus Aybakan yollarda devam ediyor. Bugün Tokat Merkez Karakaya Köyü'ndeyiz. Karakaya Köyü'nde yine halkımız havanın güneşli ve güzel olduğunu gördüğü anda, fırsatı bulduğu anda hemen reçberliğe yani çiftçiliğe devam ediyor. Gördüğünüz gibi yengelerimiz sarımsak dikiyorlar. Ve burada yine İstanbul'dan değerli iş adamımız, eski Karakaya Dernek Başkanımız Sadık Yılmaz Bey'i bulduk. Ve kendisini bir biz tanıyalım. Efendim, önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merkez Karakaya Köyü'nden Sadık Yılmaz. İstanbul'da ikamet ediyorum. Yılmaz Nakliyet'in sahibiyim. Senin de bildiğin gibi sosyal faaliyetlerim işte federasyonlarda, vakıfta, aynı zamanda köyümün derneğinin kurucusuyum. Başkanlığını yaptım. Siz sevgili dostlar sayesinde bugüne kadar da getirdik. Bugün de bu pandemiden dolayı bizim görüldüğü gibi memleketimiz güzel. Dedik gidelim en azından bir memleket havası alalım. Hem pandemiden uzaklaşalım İstanbul'dan. Çocuklarımız büyüdü. İşi idare ediyorlar. Biz de geldik böyle annem, babam, abimle hasret gideriyoruz. Hem köyümüzü yaşıyoruz, doğayı yaşıyoruz böyle.
Evet. Şu an sarımsak dikiliyor yanılmıyorsam. Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz?
Bizim burada şeker pancarı, domates, yani sebzegillerin her türlüsü. Narinci hariç her şey bizim köyümüzde yetişiyor. Evet. Yeşilirmak Havzası gördüğü gibi hem Karadeniz hem Anadolu iklimi bizim burada var. Kar da az yağıyor. Onun üretim güzel bizim burada. İnsanlarımız da çalışkan. Toprağımızı görüldüğü gibi dümdüz ova. Ordu'yu, Sivas'ı aşağı yukarı bizim üretimimiz besliyor buradan Samsun'a kadar diyebilirim.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi burada mikrofonu ben sana vereceğim. Bana yardımcı olacağım. Burada yengelerimizi, abimizi falan bir tanıyalım. Tamam. Neler yapıyorlar, nasıl çalışıyorlar, yaşantılar nasıl gidiyor, bunları bir öğrenelim.
Evet, abim Hüseyin Yılmaz. Çiftçilikte lider diyebilirim. Her türlü bilgi, belge elinde. Sarımsak diyor gördüğü gibi yarın başka bir sebzeler dikecek. Abi seni tanıyalım kendi ağzından.
Ben Tokat Merkez Karakaya Köyü'nden Hüseyin Yılmaz. Bu köyün demirbaş aşağısıyım. Çiftçiyim, çiftçilikle uğraşıyorum. Emekliyim. İşte gözünüz gördüğünüz gibi işte ekiyoruz, biçiyoruz ama yalnız bir şeye değineceğim yani. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Tarım Bakanımızdan Yani bir istekte bulunacağım. Gübrenin torbası 200 lira çıkmış. Ondan sonra ilaç, mazot bizi mahvediyor. Onun için bir ricam Sayın Tarım Bakanım, Cumhurbaşkanım. Hafif bize bir yardım at, el at. Bak şurası bir dönüm. Bir dönüme ben bugün Kızılköy'den 20 liradan buraya 150 kilo, 140-150 kilo tohumluk aldım. Tohumluk 100 kilo 2 milyar, 3 milyar tutuyor bak bir dönümü. Bak bu çiftçi, bu vatandaşlar amelelere bak. 1,5-2 milyar da bunlar tutuyor. Bunlardan ben Tarım Bakanımdan, Cumhurbaşkanımdan mazotun, gübrenin, ilacın hafif size şöyle bir el atmasını bekliyorum. Pandemide de biliyorum onların da zor durumda olduklarını. Ama hepimizin desteğiyle, yardımıyla bu Türkiye'mize tabii bakacağız. Yardımcı olacağız. Ben saygılar sunuyorum sizi de buraya geldiğiniz için.
Çocuklarına selam ediyor musun?
İstanbul'da şimdi adını saysam bitmez. Kardeşim var, kızlarım var, damatlarım, torunlarım. Beni tanıyan tüm Karakaya köyüne herkese selam.
Aleyküm selam. Evet, bu da benim annem. Yine köyün emektarı.
Yavrularım, gülerime, berenime, torunlarımın hepsinin gözlerinden öperim. Torunum Hamza, Orhan, Gülerim, oradan Aşkınım, hepsine selam. Hepsine selam, hepsini öperim. Çok teşekkür de ederim size.
Sağ ol anneciğim. He. Evet, bunlar da bizim köyümüzün misafirleri. Komşu köylerimizden. Abla seni tanıyalım mı?
Evet. Ben Tokat'tan geliyorum, merkezden. Ev hanımıyım. Eşime yardımcı olmak için çalışıyorum.
Emekçi ablamız. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol. Bu da eşim.
Teşekkür ederim abicim. Ben Karakaya Merkez Köy'den İstanbul'da ikamet ediyorum. Çalışıyorum ama pandemiden dolayı kaynıma yardım etmeye geldim. Boş kalmayayım diye. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Eyvallah, biz teşekkür ediyoruz. <laughs> Niye konuşsana abla? Evet. Konuş.
Vallahi Kız oğlum çalışamıyor desene.
Çoluğuna çocuğuna selam Kendini tanı.
Ben Hasan Babalıyım.
Evet, Hasan Baba'dan abla.
Evet, çalışmaya geldik buraya ekmek parasına.
Oh ne güzel.
Evet, eşimin işi yok evde. Bir tek oğlum çalışıyor. Ben de ona yardımcı olmak istiyorum.
Ne güzel emekçi ablamız.
Torunlarıma, kızlarıma selam olsun.
Aleyküm selam diyorlar onlar da size. Evet.
Buyur canım.
Evet.
Buyur. Ben enişte çalışamıyor. 21 senedir hasta. İşi yok. Evi ben görüyorum. Kulağıma bir gülme selam.
Aleyküm selam. Elif ablam da Niksar'dan. Yine bak bunlar hepsi abla bir de seni tan. Elif abla.
He.
Bursa'da çocuğu oğluna selam göndermiyor
Anam kulağıma. Göndermem mi? Gözünü seveyim. Ana öperim onu, öperim.
Gelinimize, oğlumuza.
Ana hepsine de.
Evet. Arazide, toprakta çalışmak nasıl bir duygu?
İyi deyim vallahi, iyi değil mi iyi. Aylığım yok, yıllığım yok, bir emekliliğim yok. Ne diyeyim? Çalışacağım.
Ama bence yine şanslısınız. Verimli bir toprağın üzerindesiniz.
Allah razı olsun. Senden de, kardeşinden de.
He, kaç yaşındasın?
63 doğumluyum. Hesap et bakayım. 58 yaşındayım.
Hay maşallah. Allah uzun ömürler versin. Abla seni de tanıyalım. Adın, soyadın. Nerelisin?
Mamulluyum.
Adın, soyadın?
Sündü Çiğdem.
Şimdi Çiğdem ablam. Sen nasıl toprakta çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Evet değil mi? Toprağın haşır neşir olmak.
Evet. Çok güzel vallahi. Ekmeğimizi, paramızı kazanmak için geldik yani, ekmek parası için. Eşim rahatsız olduğu için çalışamıyor. Mecbur katkı olmak için eve işte.
Oh ne güzel ama değil mi? Yani eve katkıda bulunmak. Evet. Evet ablalara çok teşekkür ediyoruz. Evet ana kaç yaşındasın sen?
Vallahi sen biliyorsun. <laughs>
Evet 85 yaşında annem. Duygularını alayım hadi bakalım şimdi.
Şimdi mazotlarımıza ay, ellerimiz yanır oluyor. Yardım etsin hepsi, hepsi. Başa geçenlerimiz, sözü geçkenler hep bize yardımcı olsun. Devletimize de Allah uzun ömür versin.
Zeval vermesin.
Zaval vermesin. Gün görsün hadi. Onlar da bize yardımcı olsun.
Eyvallah anneciğim. İyi dileklerin için teşekkür ediyoruz.
Çocuklarımıza da hep yardımcı olsun. Selam ederim hepsine.
Onlar da senin ellerinden öperler. Emek. Bunlar Tokat'ın emekçileri. Yani kelimelerle ifade edilmez bunların emekleri. İşte görüldüğü gibi iki dizinin üzerinde sabahtan akşama kadar evlerine, ailelerine katkı sunmak için böyle geliyorlar. Bunlar ekip. Birbirinden hep hem arkadaşlar, hem bak doğayı yaşıyorlar, hem piknik yapıyorlar, hep çalışıyorlar. Diyebilirim ki hepsinin hane, aile geçimi bunların sırtındalar. Ellerinden öpüyorum hepsinin. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet Yunus Paşam. Evet İlke TV olarak Yunus yollarda, işte ne güzel yerlerde. İşte doğa, işte arazi. Teşekkür ediyoruz İlke TV'ye. Sizin gibi bir dostumuzun eline mikrofon verip biz çiftçilere de böyle ziyaret ettirdiği için. Biz de her zaman sizin yanınızdayız. Her zaman sizinle beraberiz, dostuz, arkadaşız. Var olun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın?
Oh da bellerinden de aşıyor posta, benden selam da söylen o nazlı dosta. Ne sorarsan da Sivas'ta hasta, gurbete mi de düştün kız kara gözlüm? Tokat'tan mı geliyor da yar sen namuslu musun? Tokat'tan mı geliyor da yar sen namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun?